Boş ver.
Merhaba, ismin nedir?
Sebahattin abi.
Sebahattin, 1 milyon TL'n olsa ismini sadece baş harfiyle bir şey alabilsen ne alırdın?
Ne alırdım? Vallahi abi ismimin baş harfini bir şey yani şey yapamıyorum. Aklıma gelmiyor yani, hiçbir şey alamam.
Abi kurban olurum ya.
Kadınlar ne ister Sebahattin?
Kadınlar yani bazı şeyler ister abi. Çok sakıncalı bir şeyler ister kadınlar.
İçinde kalan en büyük şey nedir?
İçimde kalan en büyük şey hayal kırıklığıdır abi.
Şu ana kadar yediğin en büyük şey nedir?
Yediğim en büyük şey köpek balığı abi.
Bize kötü bir espri yapabilir misin Sebahattin?
Kötü bir espri. Evler yanmış, duvarları düzmüş abi.
Zombi olsaydın ilk kimi ısırırdın?
Zombi olsaydım ilk kadınları ısırırdım.
Neden?
Ne bileyim, kafamı öyle esiyor.
Söylediğin hangi yalanı geri almak isterdin?
Sevgilimi aldattığımı.
Buradan eski sevgiline veya arkadaşlarına bir şey söylemek isteseydin ne söylerdin?
<clears throat> Onlara lanet okuyorum buradan. Allah onların belasını versin.
Başına gelen ilginç bir anıyı anlatır mısın bize?
Başıma ilginç bir anı, en son motosikletle araba vurdu bize. Hastanelik oldu. Hastaneye gittim, 10 tane zımba attılar ayağıma.
Bisikletle ölüye vurdu abi. Öyle de fırlattı onu.
Bir de <laughs> mezar taşına vurdum abi, bizim bu eski mezarlıktan inerken frenlerim yoktu. Mezar taşına vurdum. Ön jantım yamuldu benim.
Ölüğün üstüne düştü, öyle de fırlattı onu abi.
Fil ile karınca evlenecekmiş fakat olmamış. Neden?
Çünkü karımca ufacık, fil büyük. <laughs> Onu eser.
Akşamları donsuz yatar mısın?
Akşamları donsuz, külotla, boxer'la yatar.
Donsuz.
Donsuz.
Dünya dönüyor diyorlar, doğru mu?
Durdurun dünyayı, başım dönüyor.
Batarya suya düşerse ne olur?
Patlar. Şişer.
Emin misin?
Emin değilim Sebahattin. <laughs>
Bir fil elektrik direğinden yükseğe zıplayabilir mi?
Zıplayamaz.
Neden zıplayamaz?
Zıplayamaz.
Çünkü onlar kaç tondur? 5 ton var mıdır onun?
Peki.
Çok iyi ya.
Mi?
Zıplayamaz.
Neden zıplayamaz?
Çünkü onlar kaç tondur? 5 ton var mıdır onun?
Peki elektrik direği zıplıyor mu?
Elektrik direğine zıplıyorum diyorsun.
Elektrik direğinden yükseğe zıplayabiliyor mu dedim.
Yok, zıplayamaz.
Zıplamaz. Zıplamaz. Çok iyi, bu kanalın tamam bir numaralı fanıyız.